Evet, merhaba sevgili arkadaşlar. Şimdi bugün e, bu videomuzdaysa ilk videomuzda bahsettiğimiz bu Turkademi gibi platformlara nasıl üye olacağız, nasıl giriş yapabileceğiz? Bunun ilk aşamasından bahsedeceğiz. Şimdi şurada öncelikle E B Y U'nun ana sayfasından girebilirsiniz. Mesela burada portal var. Portal. Buraya tıklıyoruz. Veyahut da portal E B Y U edu nokta T R yazmamız da yeterli. Buraya girdikten sonra öğrenci girişi yapacağız. Peki öğrenci girişi ne? Öğrenci girişi aynı O B S'deki gibi e, şifremiz O B S şifremiz, kullanıcı adımız, öğrenci numaramız. Aynen o şekilde giriş yap diyeceğiz ve gireceğiz. Sizden bir telefon numarası doğrulaması isteyebilir. Bunu yapmanızda herhangi bir sakınca yoktur. Yapabilirsiniz. Burada yaptıktan sonra sol tarafta Bilgi İşlem Daire Başkanlığı var. Bu ekran telefonda gözükmeyebilir. Şöyle gelir gider. Şu üç çizgiyle getirebilirsiniz bu ekranı. Bilgi İşlem Daire Başkanlığı kurumsal e-postaya tıklıyorsunuz. Sizden bir onay isteyecektir. Onay isteyecektir. Ben bunu daha önceden yaptığım için herhangi bir şey vermedi. Onay. Siz onaylıyorum diyeceksiniz. Akabinde size şu an şurada göründüğü gibi isminiz ve soy isminizle bir E B Y U edu nokta T R uzantılı bir kurumsal e-posta verecek. Burada yapacağınız işlem şu. Şurada aşağı kısma geldiğimizde burada kendinize doğru bir şifre belirlemek. Peki bu şifre ne oluyor? Örneğin ne demiş? Bir büyük harf, bir küçük harf en az, bir rakam içerecek. Ama bu büyük harf, küçük harf ve rakam yazarken siz burada örneğin Erzincan bir iki üç yazdınız diyelim. E'yi büyük yazdınız, sıkıntı yok. Ama getirip Çankırı yazarsanız, Ç yazarsanız bu size sıkıntı çıkarıyor. Lütfen Türkçe karakter kullanmayın. Kolay, basit ama kimsenin erişemeyeceği bir e-posta oluşturalım. Şimdi bu e-posta oluşturduktan sonra bu artık bizim ofis uygulamalarını ücretsiz bir şekilde kullanacağımız bir Outlook hesabı oluşturacak. Yani uzantısı E B Y U edu nokta T R olan bir e-postamız olacak. Bunu nereden yaptık? Tekrar belirtelim. Portal E B Y U edu nokta T R'den aynı O B S'deki gibi kimlik bilgimiz, öğrenci numaramız ve şifremizde, O B S şifremizle girdik. Bilgi İşlem Daire Başkanlığı sekmesi altında kurumsal e-postaya tıklayarak bir e-posta oluşturduk.
Orada size bir uyarı çıkacaktır. Uyarıyı onaylayacaksınız ve şu ekran gelecek. Bu ekran şurada size bir önerilen bir pasaport verebilir. Bunu dikkate almayın. İşte C üç, iki, bir falan tarzında. Siz kendiniz örneğin işte nedir? Ee, Türkçe, tabii orada Türkçe yazmanız gerekecek. bir, iki, üç gibi. Yani büyük harf, küçük harf ve rakam olacak. Ancak Türkçe karakter kesinlikle olmayacak. Çünkü problem çıkıyor. Burada bunu yaptıktan sonra artık şifrenizi oluşturdunuz. Ö G R E B Y U edu nokta T R uzantılı bir e-postaya sahipsiniz. Aynı benim burada şu an bende gördüğünüz gibi bir uzantı var. Artık siz işleminizi Outlook üzerinden yapacaksınız. Outlook üzerinden aynen şeydeki gibi Outlook Office Mail veyahut da Login Live giriş, artık hangisini tercih ederseniz, veya Outlook Office ne yazarsanız Google'dan gel, girebilirsiniz. Outlook Office burada sizi burada mesela bir hesap seçin diyor. Ben daha önce girdiğim için burada mesela girebiliyorsunuz ama ilk girenler için mesela şöyle yapalım. Live nokta com'dan girelim ki ilk defa giriyormuş gibi şu sağ üstte oturum açın var. Bak şu sağ üstte oturum açına tıklayacaksınız. Başka bir şey değil. Oturum açına tıkladıktan sonra sizi bakın şöyle bir ekrana şey yapacak. Bunun için bunun için ne yapabilirsiniz? Oradaki aynı e-postanız neydi? İsminiz Muhammed nokta Unal, bana verdiğini yazıyorum. Et ögr nokta ebyu nokta edu nokta tr yazdınız. İleri diyorsunuz. Şifreniz, şifrenizi isteyecek. Şifrenizi yazacaksınız. Bir büyük harf, bir küçük harf, rakam içerecek ama Türkçe karakter içermeyecek. Evet, şifremi unutmuşum ben. Neyse, siz buradan şifrenizi yazacaksınız. Oturum açın diyeceksiniz. Oturum açtıktan sonra niye şifremi unutmuşum ki? Heh. Bakın diyor ki daha fazla bilgi gerekli. İleri diyorum. Size bu tür ekranlar çıkabilir. Sorun yok. Bakın şu anda oturumu açtı ve beni bir ekrana yönlendiriyor. Bu aşamalar sizin de karşınıza telefonunuzda çıkabilir. Doğrudan Outlook Live'dan da girebilirsiniz. Ee, şeyden de girebilirsiniz. Ee, Microsoft'un oturum aç seçeneğinden de girebilirsiniz. Sorun yok. Bu biraz uzun sürdü. Karşınıza bir şey çıkacak. Buradan Outlook'u seçeceksiniz. Bakın diyor ki e-postanı doğrula vesaire. Tamam, geç bunu. Bilgiler güncel mi falan soruyor.
Oturumunuz açık kalsın. Hayır. Şimdi Office üç yüz altmış beşe bizi bağladı. Office üç yüz altmış beşte bizim artık Word'ümüz, Excel'imiz, artık Microsoft'la ilgili ne gibi bir uygulama varsa hepsini ücretsiz bir şekilde şey yapıyor. Beni hemen e-postama aktardı. Bakın bu bildiğiniz bir e-postadır. E, kurumsal e-posta. Bu e-postanın içerisinde e, ben daha önceden kaydolduğum için Turkademi'den bakın doğrulama gelmiş. Şimdi buraya ulaşmadıysa, buraya ulaşmadıysa şurada bakın sol seçenekte Outlook, Outlook'a tıklayarak girebilirsiniz. Ha, bu olması için öncelikle sizden bir doğrulama talep edecektir. Ben daha önceden yaptığım için doğrulama istemedi ama cep telefonu numaranızla Outlook'a ilk giriş, giriş ekranınızda iki dakikada hemen doğrulamayı yapın ve bu ekrana ulaşın. Bu ekran boş karşınızda çıkacak. Yani gelen kutusu dediğimiz bomboş. Burada Turkademi daha sonradan sizde yazacak. İkinci basamakta. Bu videomuzda Outlook'a kurumsal e-postamızla girmemizi gördük. Nasıl giriyorduk? Portaldan bir Outlook hesabı oluşturup şifremizi belirleyip akabinde e, Outlook Live veyahut da Microsoft üç yüz altmış beş artık hangisinden girerseniz oradan giriş yaparak belirlediğimiz e-posta adı zaten bize sistem otomatik verdi. Bir de şifremizi biz oluşturduk. Bununla giriş yaptıktan sonra telefonumuzu doğruladık. Doğruladıktan sonra sizi şöyle bir ekrana ulaştırdı. Bildiğiniz Outlook Mail. Başka bir izahı yok. Bomboş bir ekran olacak. Daha sonra bu Turkademi mesajını alacaksınız. Bunu da diğer videomuzda göreceğiz. Şimdilik bu kadar bu video.